Sesimi duyuyor musun baba?
Deprem oluyor. İtfaiye bir komuta, komuta. Bütün arkadaşları göreve çağıralım. Bütün arkadaşları göreve çağıralım acil.
Vatandaşlar göçük altında kaldı. Çıkış yapalım.
Allah. Allah'ım.
İtfaiye
Allah'ım. Allah'ım.
Aman yarabbi aman, aman yarabbi aman.
O sabah Türkiye en acı günlerinden birine uyandı. Dünya tarihinin en büyük felaketlerinden biri yaşanıyordu.
Dünya ölçeğinde baktığınızda bir başka yerde bu örneği göremiyorsunuz. Yaklaşık 120 bin kilometre kare civarında bir alanda doğrudan etkisinin olduğunu görüyorsunuz. Yaklaşık 14 milyon civarında insan yine doğrudan bu depremler sonucunda etkilendi.
400 kilometre uzunluğunda bir fay kırılmış, şehirler arası yollar, havalimanı pistleri yarılmış, limanlar ve demir yolları ağır hasar görmüş, elektrik kesilmişti.
Devletimiz deprem anından itibaren tüm kurumlarıyla harekete geçmiştir. AFAD ve Kızılay gibi doğrudan afet görevi olan kurumlarımız ekiplerini bölgeye göndermişlerdir.
Milyonlarca insanı etkileyen afete hızlı ve koordineli müdahale şarttı. Ama bu bir o kadar da zordu. Enkazlar yolları kapadığı için ambulans ve itfaiye araçları geçemiyor, su ve battaniye gibi öncelikli yardımlar zorlukla ulaştırılabiliyordu.
Biliyorsunuz kış mevsiminde gerçekleşti deprem olayı.
Bu süreçte özellikle arama kurtarma döneminde, akut dönemde ivedi bir şekilde sahaya çıkılmaya gayret edildi.
Bize desteğe gelecek olan illerimizde yine hepsi afetzede olduğu için ilimize yardımlar, arama kurtarma ekipleri ulaşmaya çalıştılar.
Her türlü afetle mücadele edebilmek için kurumsallaştırılan AFAD'ın koordinasyonunda Türkiye Afet Müdahale Planı devreye konuldu. Depremin ilk anından itibaren devletin tüm birimleri, sivil toplum kuruluşları ve gönüllüler AFAD koordinesinde canla başla çalışmaya başladı.
20 bin ağır iş makinesi, 141 helikopter, 182 uçak, 23 gemi iş başındaydı. 59'u vali olmak üzere mülkiye müfettişi ve kaymakamlardan oluşan 708 mülki idare amiri ile 142 bin güvenlik personeli görev aldı. Eş zamanlı olarak 280 binin üzerinde personel bölgeye sevk edildi. Ulusal ve uluslararası 35.250 arama kurtarma personeli tüm olumsuz koşullara rağmen afetzedeleri kurtarma çabasındaydı. Ve hepsi önce insan dedi.
Allah'ın izniyle seni sağ salim çıkaracağız. Çok az kaldı. Çok. Suyunu da vereceğim. Söz suyunu da vereceğim.
Köy korucuları, bekçiler dahil herkesin ortak katılımıyla ilk 10 gün arama kurtarmayı hep birlikte yaptık.
Yağmur vardı, soğuk vardı. Buna rağmen enkazlarda insanlara yardım etmek için uğraştık. Dedem ve nenem enkaz altında olmasına rağmen kurumumuza intikal ettik. Enkaz bölgelerine giderek ilk müdahaleyi başarıyla yaptık. Çok fazla enkaz vardı ama yılmadık, çalıştık. Halkımızın yanımızda olduk.
Daha önce birbirini hiç tanımayan, Türkiye'nin ve hatta dünyanın dört bir yanından gelen insanlar yıllardır beraber çalışıyor gibi devletin tüm kurumlarıyla birlik oldu. AFAD'ın planlaması ve organizasyonuyla eşi görülmemiş bir dayanışma sergilendi. Yorgunluk enkaz altındaki insanların yaşadıkları yanında neydi ki? Azıcık dinlenmeyi dahi çok görerek herkes canla başla elinden geleni yapıyordu. İnsanüstü bir çaba gösteriliyordu. Tüm bu organizasyonun yanı sıra Türk Silahlı Kuvvetleri de havada, karada, denizde seferber oldu. Diğer illerden deprem bölgesine personel ve ihtiyaç malzemesi getirilebilmesi için hava yardım koridoru oluşturuldu. Yerli ve milli insansız hava araçları da deprem bölgesinde arama kurtarma ve koordinasyon çalışmalarına destek verdi. Yardımların eksiksiz ulaştırılabilmesi için hasar gören karayolları, tren rayları ve havalimanı hızla onarılıyordu. Depremin ilk günlerinde AFAD koordinasyonunda 3.549.443 vatandaşımız kara, hava ve deniz yoluyla deprem bölgesinden güvenli alanlara tahliye edildi. Daha sonra 1.188.218 afetzede diğer illerimizdeki Kredi Yurtlar Kurumu ve Milli Eğitim Bakanlığı yurtlarıyla kamu kurumu misafirhanelerine yerleştirildi.
AFAD tarafından geçici barınma kapsamında afet bölgesine 1 milyon çadır sevk edildi. 350 çadır kent alanına 645 bin çadır kuruldu ve bu kentler yaklaşık 2,5 milyon afetzedenin geçici yuvası oldu.
Arama kurtarma faaliyeti bir yandan devam ederken arkadaşlarımız daha enkazın üzerindeyken çadır kent kurulumlarını gerçekleştirmeye başladık.
Lojistik depolarımızda bulunan çadırları ilk saatlerden itibaren biz sahada kurduk. Teknik personellerimiz çadır kurulacak çadır kentleri belirlediler. Fazla suya maruz bırakmadan hemen çadırlarımıza biz yerleştirmelerini gerçekleştirdik.
Kaldı ki 11 ili baz aldığınız zaman AFAD Başkanlığımız tarafından 11 ile dünya stoğunun neredeyse 2,5 katı 1 milyon civarında bir çadır sevkiyatı yapıldı.
Bazı hayatlar sönerken, bazı hayatlar beklenenden önce doğdu. Onları bu mahşerde sağ tutmak gerekiyordu. Cerrahi müdahale yapılabilen sahra hastaneleri kurulmuştu. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı gemileri gelince bu gemiler yeni hastaneler oldu. AFAD, lojistik ve ihtiyaç analizi konularında da etkin bir rol oynadı.
Ülkenin her bir yanından insani yardım anlamında ilimize malzemeler geldi ve bunların verimli bir şekilde vatandaşlarımıza dağıtılması sağlandı.
Bağışların doğru yer ve zamanda ihtiyaç duyan kişilere ulaştırılması çok önemliydi. Dev bir organizasyon yürütüldü. Acı hepimizin acısıydı. Milletimiz karakterinin bir parçası olan dayanışma ruhuyla yine kenetlendi. Biz birlikte güçlüydük. Yaralarımızı el birliğiyle saracaktık. Türkiye Tek Yürek kampanyasıyla 115,1 milyar lira bağış toplandı. AFAD, bağışların nasıl harcandığını güncellediği rakamlarla internet sitesinde paylaşmaya devam ediyor.
Arama kurtarmanın devam ettiği dönemlerde çıkan manipülatif ve dezenformatif haberlere yönelik olarak Cumhurbaşkanı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi ile beraber bültenler hazırladık. Bunları hızlı bir şekilde kamuoyuyla paylaştık. Aynı zamanda sosyal medyayı ciddi manada etkin kullandık, vatandaşı bilgilendirmek adına.
Acımız tazeydi. Fakat milyonların hayatlarını kaldığı yerden sürdürebilmesi için yapılması gereken çok şey vardı. Devlet, millet el ele, birlik ve beraberlik içinde yaraları sarmaya başladı. Artık iyileşme zamanıydı.
Bu iyileştirme süreci dünyada eşi benzeri olmayan bir iyileştirme süreci devam ettirdiğimizi söyleyebilirim.
Öncelikle arama kurtarma çalışmalarıyla eş zamanlı olarak başlatılan hasar tespit çalışmaları kapsamında 2 milyon 301 bin 532 bina ve 6 milyon 227 bin 566 bağımsız yapı tetkik edildi. Arama kurtarma sonlandırıldıktan sonra tehlike arz eden binalar hızla yıkıldı ve 161 bin 621 bina enkazı kaldırıldı. Acil ihtiyaçlar için 1 milyon 978 bin 503 haneye 10 bin liralık nakdi destek, 557 bin 374 haneye 15 bin liralık taşınma desteği sağlandı. Depremde hayatını kaybeden aile yakınlarına 100 bin lira nakdi yardımda bulunuldu. 160.102 ev sahibine 12 ay boyunca aylık 5 bin lira, 188.977 kiracıya ise aylık 3 bin lira barınma yardımı yapıldı.
Sonuçta ilin normale dönmesi adına, ekonomik hayatında canlanması adına Esenkart uygulaması başlattık ki şu an Esenkart'a aylık bazda 4500 Türk lirası yükleme yapılmakta.
Deprem hayatın pek çok alanını vurduğu gibi ticari hayatı da durma noktasına getirmişti. Bölgenin çeşitli noktalarında geçici olarak inşa edilen AFAD çarşıları ticaretin yeniden yapılanmasına destek oldu.
Biz o an ne yapacağımızı bilmez bir durumdaydık. Yani hayat burada durmuştu. Herhalde birkaç yıl burada bu sektörün önü açılmaz diye düşündüm. 30-35 yıllık artık dost olduğumuz insanlarla, müşterilerimizle biz burada karşılaştıkça kucaklaşmaya başladık. Birbirimizi yani akrabadan öte olmuşuz. Hal hatırımızı sorduk. Yani demek istediğim şehrimizde kaldık. Bize memleketimizde kalmayı sağladı AFAD ve devletimiz.
Bu çerçevede de özellikle esnaf odalarıyla birlikte çalışarak vatandaşlarımızın daha önce yapmış oldukları mesleklerle ilgili geçici dükkanlarını, iş yerlerini kendilerini almalarını sağlıyoruz.
AFAD'ın koordinesinde 414 farklı noktada 215.188 konteyner kurularak 690.644 vatandaşımız buralarda misafir edildi.
Normal bir binanın altyapısını yapar gibi atık su ve temiz su hatlarının çekilmesi gerçekten çok süre isteyen bir iş. Buna rağmen ivedi bir şekilde konteyner kentler yapılmaya başlandı.
Bir yandan kalıcı konutlar inşa edilirken konteyner kentlerde hayat devam ediyordu.
Bugüne geldiğimizde konteynerların içerisinde kullanılan ev eşyaları, sarf edilen elektrik ve su giderleri yine ücretsiz olarak sağlanmakta ve bu afetzedelerimiz kalıcı konutlarına yerleşinceye kadar da bu hizmetlerimiz devam edecektir.
Hep özlenen o eski, samimi komşuluklar da geri dönmüştü.
Küçüğüyle küçük olayım, büyüğüyle büyük, yaşlıyla yaşlı. Hele bu çocuklarım, hele buradakiler çalışanlar da bambaşka.
Herkes o der ki ne, ekmek yaptım, o der bazırma yaptım, o der börek yaptım. Biri der poğaça yaptım. Birbirimize yardımcı oluyor yani bu konuda. Birbirimize inan ki görmesek dayanamıyoruz.
Var. Onlara biri var var var. Yiyin bakın.
Kadın varsa hayat vardı. Yaşam onların gayretiyle yeniden filizlendi. Hem kendilerini iyileştirdiler hem de diğerlerini.
Buradaki insanların gördüğünüz gibi konteyner kentte yaşarken küçücük alanlarda olduğu halde gidebilecekleri bir yer oluşmuş oldu bu atölyeler sayesinde. Ve çok iyi sonuçlar aldık. Yani hem biz iyileştik hem onlar iyileştiğini gördük.
Hayat devam ediyor ve çok mutluyuz yani her şeye rağmen. Bütün zorluklara, bütün sıkıntılara rağmen gerçekten bir aradayken hep birlikte mutluyuz yani.
Özel ilgi gerektiren insanlarımız ve yaşlılarımız da unutulmadı.
Afetin ilk döneminde biz bir özel çalışma yapma gereği duyduk. Down sendromlu çocuklarımızın ailelerini bir araya toplamak istedik. Bu çocuklarımıza, bu ailelerimize, STK'larımıza, derneklerimize beraber faaliyet yürütüp hayata alışmalarını, yaralarını sarmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Bütün kapılara görevlilerimiz, AFAD görevlilerimiz, yöneticilerimiz sağ olsunlar. Özel çocukların isimleri yazıldı. Benimsediler evleri de. Benim evim diyorlar, benim ismim diyorlar.
Komşu olduk onundan.
Komşularımızı çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Umut Sokağı'nda gidiyorum, sabah kanca gidiyorum. Onda gidiyorum. Saçım yapılıyor işte. Mutlu oluyorum. Mehmet Hoca'nın Fulya Hoca var. Tiyatro öğretiyorlar bana. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız.
Fizik tedavi dahil, sağlık hizmetleri de konteyner kentlerdeydi.
Biz yaptığımız işten de ciddi anlamda bizler de birer depremzede olarak haz alıyoruz birazcık yaptığımız işten. Ünitemize gelebilecek hastaları bakım personelimizle birlikte gidip konteynerden alıp buraya getirip ihtiyaçlarını karşılayıp tekrardan konteynerine transferini sağlıyoruz.
Biz birlikte güçlüydük ama insanlarımız yaralıydı. Böylesine büyüklükte bir depremi yaşamak, evini, işini, sevdiklerini tek gecede kaybetmek. İnsan ruhunun kolayca kaldıramayacağı bu süreci az hasarla atlatabilmeleri için 2 milyon 375 bin depremzedeye psikososyal destek verildi.
Günlük rutinlerine dönerek kendi sosyal çevrelerinden aldıkları destekle iyileşmeleri de mümkündür. Biz bu iyileşme sürecinde küçük bir destekle bunu daha da yükseltmeye çalışıyoruz aslında.
Minikler AFAD koordinesinde sivil toplum kuruluşlarının ve belediyelerin düzenlediği eğlenceli faaliyetlerle moral buldu.
Bununla birlikte özellikle çocuklarımızın etkinliklerle o yaşadıkları travmayı atlatabilmeleri adına bir takım etkinlikler düzenliyoruz. Neredeyse her konteyner kentimizde bununla ilgili faaliyetlerimiz var.
Neredeyse her konteyner kente kütüphaneler açıldı. Öğrencilerin eğitimi konteyner kentlerde açılan okullarda ya da sağlam yapılı okullara nakledilerek devam etti.
İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün talepleri doğrultusunda konteyner kentler içerisinde okul kurulması gereken noktalara AFAD olarak konteyner desteğini biz sağladık. Bütün okulları devreye aldık ve orada da şu anda hem ilkokul hem ana sınıfı hem de ortaokul düzeyinde konteyner kentlerimizde eğitim faaliyetleri devam ediyor.
Eğitim ve öğretimlerinden geri kalmadan tamamladıkları yarı yılın sonunda karne heyecanını da yaşadılar. Yine aynı mutlulukla. Bu yılki karne gününde ise en güzel sürpriz Azime'yi bekliyordu. Anne babasını ve kardeşlerini depremde kaybeden Azime'nin enkazdan çıkarıldığında ilk tedavisini yapan AFAD gönüllüsü Neslihan bir yılın ardından Hatay'daydı. O günü dayısı, kuzenleri ve Neslihan'la geçiren Azime hüzünlü ama bir o kadar da mutluydu. Bu buluşma acıların ardından yeşeren umut dolu bir geleceğe ve insanlarımız arasındaki güçlü bağa şahitlikti. Bir diğer AFAD gönüllüsü Berkay ve içinde olduğu ekip, Necla teyzeyi enkaz altından umutların tükenmekte olduğu 96. saatte çıkardı.
Ümit oldun. Sen bizim çok büyük bir değerimizsin.
Berkay, yıkımın ardından doğan insan dayanışmasını ve yüreklerde filizlenen insan sevgisini gözler önüne seren bir başka gönüllü isim oldu.
Vallahi gerçekten başın
Necla teyze enkazdan başını örttüğü yazma olmadan çıkarılmak istememişti.
Allah razı olsun anne.
Bir yılın ardından Berkay, Necla teyzeyi ziyaret ettiğinde ona yepyeni bir yazma hediye etti.
Allah seni başımızdan eksik etmesin annem. Yazman da her zaman başında olsun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hepinize teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim.
Reyhan Hanım ve eşi de AFAD gönüllüsüydü. Depremde bebeğiyle birlikte eşini de kaybeden Reyhan Hanım, kendisini eşinin başlatmış olduğu afet eğitim faaliyetlerine adadı.
Biz AFAD gönüllüsü bir aileyiz hepimiz. Ve bu arada ben sivil savunmacı bir de babanın kızıyım. Benim AFAD'a katılma şeyim İzmir depremi, 2020 İzmir depreminde Alya bebeğin kurtulmasıyla. Yani onun saatlerce çıkmasını televizyon başında beklerken dedim ki hiçbir şey yapamıyorsam bir çorba dağıtabilirim. Yani gidip evet enkazdan belki birini çıkartamam, kurtaramam ama orada birilerinin yanında olmak, birilerinin omuzlarını sıvazlamak, işte ne bileyim bir yemek dağıtmak. Yani bunu yapabiliriz hiçbir şey yapamasak da.
Onlar isimsiz kahramanlar. Onlar gönüllü kurtaranlar. Onlar hayat kurtaranlar. Bölgede hasar gören veya yıkılan tarihi binaların yeniden inşa ve restorasyonuysa Kültür Bakanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından üstlenildi.
Depremden 3-4 gün sonra yerinde bir hasar tespit çalışmaları yaptık ve öncelikle yapılarımızın deprem sonrası durumunu tespit etmiş olduk. Akabinde Habibi Neccar Camii başta olmak üzere bütün eserlerimizde bir enkaz ayıklama sürecine girdik. Zemin iyileştirmesi yapılmak suretiyle ve restorasyon projesine sadık kalınarak hangi malzemenin nerede kullanılacağına titizlikle çalışarak bütün eserlerimizin restorasyonunu tamamlamış olmayı planlıyoruz 2025 yılı içerisinde.
AFAD hızla yeni konutların yapım sürecini de başlattı. Şehirler küllerinden yeniden doğuyordu.
Hak sahipliği süreciyle alakalı gerçekten çok yoğun bir çalışma yaptık.
Cumhuriyet tarihinin en büyük çalışması. Neredeyse 1-2 ay içerisinde bu çalışmaları bitirdik. 30 milyon evrak tasnif edildi ve 389 bin AFS'de vatandaşımız hak sahibi oldu.
AFAD TOKİ işbirliğiyle 11 il, ilçe merkezleri ve kırsaldaki zemin etüdü yapılan alanlarda depreme dayanıklı konutlar yükselmeye başladı.
Yer seçimleri yapıldı.
Faylardan uzak sağlam zemine tünel kalıp, radya temel ve perde beton, çok büyük depremlerde bile ayakta kalabilen, kendini ispatlamış bir mühendislik tekniğiyle yapıldı konutlar.
Hızla inşa edilen 41 bin kentsel konut ve 5 bin köy evi depremin yıl dönümünde depremzedelere teslim edilmeye başlandı. AFAD ve valilikler koordinesinde 12.726 iş yerinin yapımı da tamamlandı. 11 ilde böylesine kısa sürede yeni yerleşim yerleri inşa edebilmek, bu düzeyde bir yeniden yapılanmanın dünyada çok az benzeri olsa gerek.
Afet dünyanın en büyük afetiydi. Ama afet sonrası yapılan operasyon, çalışma devletimizle, milletimizle, 85 milyon insanımızla birlikte yaptığımız iş dünyanın en büyük çalışması.
Afet yönetiminde profesyonelliğin adıydı AFAD. 6 Şubat depremlerinde 53.537 insanımızı kaybettik ve biz deprem ülkesinde yaşadığımızı tecrübelerimizle artık çok iyi biliyoruz. İklim değişikliği ve küresel ısınma nedeniyle dünyamız ve ülkemiz daha nice afete gebe. Peki o halde hazır mıyız? AFAD diyor ki siz hazırsanız biz hazırız. Türkiye'nin ortak gücünü harekete geçiren kurum olarak afet müdahale planlarımızla, acil durum senaryolarımızla, organizasyon ağımızla, lojistik altyapımızla, eğitimlerimizle, ekiplerimizle hayatlara dokunmak için hazırız. Türkiye ve dünya için hazırız. Türkiye, bu tarihi ve saati hiçbir zaman unutma.